Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, ben iki tane dersim var ya da bir tane dersim var. O dersi seçtikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Ama dönüp baktığımda on iki tane ders olmuş diyor bazı arkadaşlarımız. Sevgili arkadaşlar, Açık Lise'nin ders seçim ekranında en üstte yer alan, o ders seçim tablolarının üstünde yer alan kaydet butonu otomatik ders seçimi içindir arkadaşlar. Yani sizin ders seçiminizi kaydetmeniz için değil, otomatik ders seçimi içindir. Bu nedenle arkadaşlar, ders seçimini tamamladıktan sonra eğer ki yaptığınız ders seçiminden eminseniz, yani sizin diyelim ki sadece bir ya da iki tane ortak dersiniz var. Bu ortak dersleri seçtiğinizde zaten toplam krediniz de yüz yetmişin üzerinde, başka bir seçmeli derse vesaire ihtiyacınız yok. Bu durumda arkadaşlar, kaydet butonuna basmadan çıkmanız gerekiyor. Siz kaydet butonuna basmadan başka bir sayfaya geçtiğinizde ders seçiminiz zaten arkadaşlar sizin seçtiğiniz şekliyle kalır. Ama kaydet butonuna basarsanız, biraz önce de belirttim. Arkadaşlar bakın, kaydet butonunun zaten hemen solunda yazıyor. Otomatik ders seçme işlemi için tıklayınız diyor. O zaman arkadaşlar otomatik ders seçimi yapmış oluyorsunuz. Yani ders seçimini kendiniz yapmayıp sisteme yaptırmış oluyorsunuz. Bu nedenle demek ki kaydet butonuna basmadan o sayfadan başka bir sayfaya geçmemiz gerekiyormuş.